Ne düşündün bizim için? Seninle hiç kapak çekmedik değil mi biz?
Yok, çekmedik. İlk olacak.
Ay Mahurcuğum, ne alırsın hayatım?
Buyurun efendim, ne alırsınız?
Ben her zamanki salatanızdan alayım.
Tabii Mahur Hanım.
Ben levrek istiyorum. Yanına salata olsun.
Hay hay.
Ben de sadece somon lütfen.
Tabii efendim.
Ben de somon alayım.
Bir de beyefendiye de bakar mısınız? Benimle kendisi.
Tabii efendim. Buyurun efendim, siz ne alırsınız?
Ezogelin var mı?
Maalesef efendim. Balık çorbası var isterseniz.
Hamsi olsun böyle tava.
Tabii. İçecek?
İstemez.
Nasıl bir şey yapmayı düşünüyorsun Mahur? Ben çok heyecanlıyım.
Vallahi ben artık güzel çıkmak isteyen insanlardan çok sıkıldım galiba. Yani böyle daha gerçekçi bir şeyler yapalım istiyorum.
Nasıl yani?
Yani mesela makyaj olmasın. Daha gerçek, daha cesur, daha içten şeyler olsun. Mesela sen sıkılmadın mı her gün maske takmaktan? Hepimiz bir başkasıymışız gibi yaşamaya çalışıyoruz ya ama aslında neyse oyuz. Bence temamız bu olsun.
Yani ben bilemedim.
Bana fena gelmedi ama son karar senin tabii.
Ben bayıldım. Siyah beyaz olsun ama.
Olur, olur. Ben siyah beyaz çalışmayı çok severim zaten.